Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış hazırlıklarına başlıyoruz. Bugün yağlı biber turşusu tarifi paylaşıyorum sizlerle. Öncelikle tenceremi ocağa aldım. Suyu. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. İsteyen elma sirkesi kullanabilir. Sirke, sıvı yağ ve tuzu ilave ediyorum. Şöyle eriyene kadar tuz karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum kaynaması için. Arkadaşlar suyumuz kaynamaya başladı. Ben biberlerimizi şu şekilde kıl biberlerini ortadan ikiye ayırdım. Çok küçük olmaksızın. Şimdi kaynayan tenceremizin içine alıyoruz biberlerimizi. Arkadaşlar biberlerimiz kaynamaya başladı. Hafif rengi dönene kadar fazla pişirmiyoruz. 1 kilo domatesimiz doğradım. Kabuklarını soydum. Şöyle 6-7 diş sarımsak, 2 adet küp şeker. Şöyle karıştırıyorum. Biberlerimizi fazla pişirmiyoruz. Biraz diri kalması lazım. Ve bir demet ince doğranmış maydanozu ilave ediyoruz. Sıcak olarak kavanozlara dolduruyoruz. İnanın ki arkadaşlar biber turşusunu bir de bu şekilde deneyin. Kesin her sene yapacaksınız. Kışlık hazırlıklarınızın listesinde olacak. Şöyle ben şimdi ocağımı kapatıyorum ve kavanozlara dolduruyorum. Arkadaşlar turşuyu şişelere doldurdum ve ağzını sıkıca kapattım. Kaynar bir şekilde doldurdum. Yapacaklara kolay gelsin.